Hanginden kayacaksın? Oradan mı? Bekle geleyim. Hadi gel.
Va.
Uuu.
Onu. Bayağı iyi.
Hadi gel.
Var onu.
Bak ata binelim mi Emirhan?
Onu yerde var.
Evde, arabada. Arabada vereceğim, tamam mı? Söz. Hadi gel ata binelim ata. Emirhan gel.
Ben bindim.
Atın üstüne baba bindi.
Tepeye bindim.
Hayır hayır. Arabanın ay atın üstüne bindirecek baba. Hadi gel.
Ben de bindim.
Tamam hadi gelin ikinizi de bindirelim. Bak oradaki ata binin.
Neyden kalmış? Bak delikten.
Ya bak ama bak benim üstümü de yaptın Masal.
Gel sen de
Aa, beyaz atlı prens. Çok güzel ya. Kocaman gerçekleri de böyle biliyor musun? Bak Masal da arkana biniyor. Sen Masal'ı götürüyorsun şu anda. Baksana Masal bay bay yap oradan bana. Sen de aferin. Aa, ne kadar güzel ya. Dur bir de böyle yandan çekeyim sizi. Ay.
Anne bu sallanıyor.
Bir şey olmaz.
Bak.
Ya bir şey olmaz. Onlar oraya monteli.
Ya düşerdim üstündeyken.
Hayır baba indirecek seni. Masal bak bana. Aferin. Aa. İncen mi? Sen korktun. <laughs>
Ya baba ben sağlıyorum, ben sağlıyorum.
Sen mi sallıyorsun? Sallama aşkım.
Düşmeyeceksin oğlum. Düşmezsin.
Atın üstüne bindirelim mi seni? O zaman gel kaydıraklara gidelim. Hanginden kayacaksın?
Burada.
Yine mi oraya? Tamam oraya geliyorum.
<laughs> Böyle çok güzel oluyor.
Hoppa. Ay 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 aferin.
Anne sanki videoyu izlendirmişsin.
Şundan da kay. Evet ya çok güzelmiş.
Anne kaymaya gidelim.
Burası güzel. Hadi gel burası.
Ama çocuk dedik ya akül arabasına binebilirsin dedi.
Hayır hayır o hayır. Hadi gelin bakalım. Bizim akülümüz var. Üstüme değil. Aa abisi buradan binilir mi hiç?
Ben de oradan gireceğim.
Merdivenlerden buradan değil hadi.
Ama vardı ben.
Merdivenlerden binin.
Kaygan
Kayarsınız sakın. Düşersiniz. Tehlikeli olur böyle. Hadi merdivenden çıkın öyle kayın. Bu şekilde tehlikeli.
Ben merdivenden çıksam binecek.
Hadi sen de çık. Hadi.
<laughs> Çıktım vallahi, başardım. Ama tehlikeli biliyor musun? Ya düşsen ne olacak? He?
Anka.
Hadi.
Ga.
Evet.
Ga.
Hadi gel gidelim şimdi oraya. Merdivenlerden çık. Şu dalga olandan kayalım, tamam mı?
Barbalar.
Emirhan dalgaya gel. Hadi çık oradan. Yürü. Oradan çık.
Arman tavuklara kalmadı.
Hadi gel gel. Bak burası daha güzel kardeşle birlikte.
Tavuklara kalmadı.
Masal hadi gel.
Arman buradan buradan.
Tamam, sen istediğin yerden kay.
Benim de sağ
Kay hadi Masal.
Olsun. Misafir.
Masalcığım kayabilirsin.
Arkadaşım neredesin? Say beni.
1, 2, 3.
Beraber kayalım.
Hoppa, aferin çocuğum.
Gidelim.
Abiye bak abi.
Kayalım burada sıcakta durmalıyım. Kayalım be.
Hadi tamam, ben bekliyorum. Sen çık.
Buradan kayacağım.
Ha, bundan mı kayacaksın? Hadi çık gel, bekliyorum.
Kayayım.
Tamam. Emirhan kay ama çıkıyorsun madem kay. Evet ama başarıyor. Ama ters yerden kaymak da olmaz değil mi Emirhan?
Anne ya.
Biliyorum seni. Hadi gel.
Anne ben buradan kayacağım.
Gördüm. Gördüm seni, kay.
Görmüyor.
Gel gel gel, görüyorum ben seni, görüyorum oradan.
Buradan.
Evet. Evet, o aradan gördüm seni.
Biliyorum bak beni.
Seni de gördüm. İkinizi de görüyorum şu an. İkiniz birlikte kayarken çekiyorum hadi.
Anne bir tane çocuk var benimle arkada sor.
Tamam hadi kay.
Aa!
Aferin. Hadi sen de.
Anne beni gıdıkladı.
Evet.
<laughs> Güldüm.
Uhu, aferin sana da.